Arkadaşlar, evde domates yetiştirmek çok kolay. Kendi domateslerinizi yetiştirmenin tadı bir başka oluyor. Balkonunuzda veya evinizde bu keyfi yaşayabilirsiniz. Hem taze taze hem de organik. Hadi başlayalım. Balkonunuz güneş alan bir yer olmalı. Domatesler güneşi sever. Balkonunuzda yeterli güneş yoksa endişelenmeyin. Evin içinde güneş alan bir pencere önü de olur. Önemli olan bol ışık almak. Rüzgarlı bir balkonu olanlar dikkat. Domatesler rüzgardan hoşlanmaz. Rüzgardan korumak için saksılarınızın yerini değiştirebilir veya bir örtü kullanabilirsiniz. Domatesler sıcak havayı sever. En ideal sıcaklık 20-25 derece arasıdır. Soğuk havalarda domateslerinizi içeri alabilirsiniz. Güneş ışığı çok önemli. Domateslerinizin en az 6 saat güneş ışığı alması gerekiyor. Eğer eviniz çok sıcak oluyorsa, domateslerinizi aşırı sıcaktan korumanız gerekebilir. Sıcak saatlerde gölge bir yere alabilirsiniz. Domateslerinizi düzenli sulayın. Toprağın nemini kontrol edin, kurudukça su verin. Domateslerinizi gübrelemek için organik gübre kullanabilirsiniz. Böylece daha lezzetli domatesler elde edersiniz. Domatesleriniz büyüdükçe desteklemek için çubuk kullanabilirsiniz. Böylece dalları kırılmaz ve daha çok domates verir. Unutmayın, sabırlı olun. Domateslerinizin büyümesini izlemek büyük keyif verecek.